Sıra dışı doğa olaylarıyla karşınızdayız. Buyurun.
Hocam o ne sesi öyle?
Şu YouTube kanalı var da bir tane <laughs> aklıma geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Ahmet Bey o gün evden saat sekizde çıktı.
<laughs> Hocam ben kalkıyorum.
<laughs> Buyur.
<laughs> Bu iş nereye doğru gidiyor?
Evet.
Ama hakikaten sıra dışı doğa olayları da bu mantıkla. Yani mesela bakın sıra dışı doğa, normal olmayan doğa olayı.
Hı hı.
Mesela sevgili hocam bakın. Bir insanın mesela oturup işte bir elinde on kilo, bir elinde on kilo eşya taşıması doğal bir olaydır.
Hı hı.
Bu onun işte gençse kuvvetli olduğunu falan gösterir. Ama adamın bir elinde yetmiş kilo, bir elinde yetmiş seksen kilo kaldırıp da uzun bir süre gitmesi bence sıra dışı bir olaydır.
Sıra dışıdır, doğru.
Esasında sıra dışı doğa olayından kasıt var olan doğa olayının abartılmış hali.
Hı hı.
Nedir? Doğa olayları da herhangi bir yerde normal sürecinde yaşarken bu seyrin dışına çıkarak o güne kadar görülmeyen ya da çok seyrek görülen olaylar şekline gelebilir diye vermiş ve burada tamam al.
Yani ben hocam ama işte böyle. Ha.
Şimdi sıra dışı doğa olaylarını sınıflandıralım. Yani esasında abartılmış doğa olayları diyelim buna, daha iyi aklımızda kalır.
Hı hı.
Bir klimatolojik. Şimdi öğrencilerden bana şöyle bir şey geliyor. Biz bunu ezberleyemiyoruz. Ben de merak ediyorum. Zaten siz bunu niye ezberliyorsunuz ki?
Niye ezberliyorsunuz ki?
Mesela klimatolojik, klima, iklim.
İklim.
Havadan gelen.
Hı hı.
Ne havadan gelir? Hava ya aşırı sıcaktır abi.
Hı hı.
Ya soğuktur.
Hı hı.
Ya şiddetli rüzgar ya da fırtına vardır. Havadan bak, deprem havadan gelecek hali yok. Ya sıcak olacak, ya soğuk olacak, ya da şiddetli rüzgar ya da fırtına.
Ya fırtına ya da şiddetli rüzgar.
Buraya şeyi karıştıran, mesela şimdi ben şöyle bir empati yapıyorum. Biri bana böyle söylemiş olsaydı benim aklıma şu gelirdi. E yağmur da havadan geliyor.
Eğer sıra dışı bir yağmur oluşuyorsa kabulümdür yani.
Ama klimatik değil işte, hidrolojik. Çünkü sudan bahsediyoruz.
Ha, hidro varmış ama hidroyu daha görmedim ben.
Tabii, tabii. Havayla ilgili olanlar aşırı sıcak, aşırı soğuk, şiddetli rüzgar ve fırtına klimatolojik.
Hı hı. Hı hı.
Jeolojik ve jeomorfolojik, yani yer yapısı ve yüzey şekilleriyle alakalı olanlar.
Hı hı.
Yerden ne gelir? Deprem gelir.
Hı hı.
Volkanizma gelir.
Hı hı.
Yanardağ patlar abi. Kütle hareketleri meydana gelir. Heyelan olur. Ve tsunami olur. Tsunami öğrenci sürekli karışır. Ama tsunami denizde olmuyor mu?
Ama yerin hareketi sonucunda oluyor.
Yerin hareketi sonucunda oluyor. Bir diğeri hidrolojik hocam. Yani aşırı yağışlar ve kuraklık. Yağmur ya aşırı derecede yağar, sel basar etrafı ya da ciddi bir sıcaklık, arkasından da sağlam bir kuraklık gelir.
Ya da hiç yağmaz. Aslında hidrolojik derken aşırı sululuk ve aşırı susuzluk gibi düşünülebilir.
Suyla alakalı. Bak esasında ben size bunu bir cümleyle vereyim mi? Havayla alakalı olanlar.
Hı hı.
Yerle alakalı olanlar, suyla alakalı olanlar.
Hı hı.
Bunun Türkçesi bu. Ama şimdi lojik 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 diye verdim mi de çok şey oluyor ya.
Lojik şey.
Havalı oluyor. Ben söyleyeyim sana.
Tamam. Hı hı.
Klimatolojik karakterli sıra dışı doğa olayları mealen Türkçesi, Türkçesi havada meydana gelen olağanüstü olaylar, aşırı sıcaklar ve aşırı soğuklar. Burada kutup bölgelerini almış, burada da çöl bölgesini almış. Esasında ikisi de kendi doğasına çok uygun bir iklim, öyle değil mi?
Hı hı.
Kutup bölgesinde şunu, çöl bölgesinde bunu yaşasaydık esasında saçmalık orada meydana geliyordu.
Burada işte şu kuraklıkla karıştırılabilir. Yani hidrolojik olarak düşünülebilir bu. E, kısmi iş olarak. O zaman yani ortak oldukları şeyler de var diyebilir miyiz?
Şimdi zaten hocam aşırı sıcaklar beraberinde kuraklığı getiriyor.
Birbirinden detayı kuraklık.
Yani bunların esasında bazıları alakalı.
Hı hı. Hı hı.
Bazıları alakalı.
Direkt olarak ayrık diyemeyiz.
Mesela heyelandan bahsediyoruz. Heyelan nedir hocam?
Toprak kayması.
Jeolojik, jeomorfolojik, öyle değil mi?
Hı hı.
Yer yapılı. Şimdi şöyle bir şey çizelim.
Su mu sebep olur?
Tabii şuradaki toprağın eğim doğrultusunda birkaç saniyede aşağı kaymasıdır.
Hı hı.
Şurada bir ev vardır. Akşam işten gelmişsindir. Çayını içiyorsundur. Televizyonunu seyrediyorsundur. Zıngırt, zıngırt.
Akşamları kuşlar gözükmez.
Tabii kuşlarımız mutlaka var. O kuşların çizilmesinin nedeni var. Şimdi göreceksin.
Ama akşam gözükmeyecekler neyse. <laughs> Detaycıyımdır ben.
Evet, sıra dışı insan e, hocam.
Evet. Evet.
Buradan toprak bir anda aşağı doğru kayar gümbürt diye. Şekil ikideki gibi hocam. Buraya geldiğimizde burayı komple artık toprak kaplamıştır. Kuşları niye çizdiğimi zannediyorum. Şimdi anladın. Çıkartabildin mi?
Yukarı doğru kaçmışlar. Bu mu?
Hayır hocam.
Niye?
Olay birkaç saniyede meydana gelmiş. Kuşların konumu bile aynı.
Ha.
<laughs> Bir yerde o güne kadar görülmeyen ya da çok seyrek görülen sıcak ve soğukların belli bir süre yaşanmasıdır.
Çok detaylı.
Mesela genelde şey deriz. Abi bu yaz çok sıcak. Bunaltıcı bir sıcak var.
Hı hı.
Bunun belli zamanlarda ölçümü yapılmış. Şimdi görelim. Bugüne kadar yapılan ölçümlere göre şimdiye kadar en yüksek hava sıcaklığı elli yedi derece ile hocam Afrika kıtasında Libya'da El Aziz çölünde görülmüş.
Hı hı. elli yedi derece ya.
Hocam çok samimi bir şey söyleyeyim mi? Bu ders kitaplarına geçeni.
Daha da şey var tabii ki doğru. Yani ölçülmüş.
E ben geçen sene e Urfa hocam Temmuz'un sonuna doğru altmış üç altmış dört derece. Samimi söylüyorum.
Şimdi.
Harran Üniversitesi'nin önünde yani çektim.
Hı hı.
Fotoğrafını çektim. altmış üç altmış dört derece. Ama şu da var. Ee, ortamda çok fazla nem olmadığı için bir gölgeye gittiğin zaman işten yırtıyorsun. Ama ciddi sıcak ölçülmüş. Avrupa'da en yüksek sıcaklık bin dokuz yüz seksen birde İspanya'da Sevilla kentinde elli derece olarak ölçülmüş. Avrupa'da bu kadar yüksek hava sıcaklığı anormal. Çünkü bir taraftan okyanusa komşu, öyle değil mi? İspanya dediğin şey senin okyanusa komşu.
Hı hı.
Bu kadar nemli bir bölgede havanın elli dereceye çıkması gerçekten anormal ve tahmin edemiyorum. Mesela e, seyreden arkadaşlar bilir. Urfa'nın altmış derecesi mi, Adana'nın otuz beş derecesi mi? Adana'nın otuz beş derecesi adamı öldürür.
Çünkü çok nemli yapış yapış oluyorsun.
Nem çok yüksek tabii. Nem çok yüksek. En düşük sıcaklıklara baktığımızda sevgili hocam bin dokuz yüz seksen üçte Antarktika'da Vostok istasyonunda, bu istasyonlarda biliyorsunuz ölçümler, araştırmalar yapılıyor.
Hı hı.
Kutuplar sahipsiz değil. Burada hocam eksi seksen dokuz nokta iki derece olarak ölçülmüş hava.
Hı.
Ya şöyle söyleyeyim size. Buzdolabı artı beş derece, dip frizin maksimum soğutma kapasitesi, kapasitesi eksi yirmi yedi derece. Yani siz şurada dışarıda kalacağınıza, tabii zaten yani yaşam pek mümkün değil burada.
on saniye duramazsın herhalde.
Dip frize girmiş olsanız hocam burada çok daha hayırlı.
Isınmak için orada buzdolabına giriyorlarmış zaten.
Tabii tabii.
Hı hı.
Şimdi herhangi bir yerde hava sıcaklığının çok uzun süre aşırı yüksek ya da aşırı düşük değerlerde seyretmesi hocam kuraklığa neden oluyor. Şimdi aşırı derecede yüksek derecede seyretmesi kuraklığa niye neden oluyor? Buharlaşmayı arttırıyor.
Hı hı. Peki aşırı düşük.
Buharlaşmayı önlüyor.
Hmm.
Şimdi yağışın meydana gelebilmesi için suyun buharlaşması gerekiyor. Şimdi aşırı soğuklarda su buharlaşamıyor. Dolayısıyla bulut oluşumu ve yağmur meydana gelmiyor. Mesela çoğu öğrencimiz yanlış bilir. Arkadaşlar kutuplar çöldür. doksan derece kuzey kutbu ve güney kutbu zaten e, termik yüksek basınç alanıdır. Hava alçalır oralarda. Yüksek basınç alanıdır ve çöldür. Kutupta öyle hayal ettiğiniz gibi lapa lapa kar filan yağmaz. Etraftaki kar ortaya toplanır. Aşırı sıcak ve aşırı soğuk neymiş?
Çölmüş.
Kuraklığa neden oluyormuş.
Kuraklığa sebep oluyormuş.
Şiddetli rüzgar ve fırtınalardan bahsediyoruz son resmimizde. Şurada olmayı hayal edebiliyor musun Vural Hoca? Bak seni çizdim. Ve seni gayet fit çizdim.
Ne vallahi aslında bence gayet güzel ya.
He?
Gayet güzel.
Hocam burada olsan ağlarsın.
Birazdan hortum çekecek beni.
Çünkü fotoğrafın evet biraz sonrasında buradan yere doğru müthiş bir enerji boşalımları meydana gelecek. Yani havanın bu kadar yere yakın, üstünün bu kadar parlak olması, sürtünmenin bu kadar fazla olması müthiş bir şarj boşalımının başlamak üzere olduğunun harika bir kanıtı.
Ve ortalığın düzlüğüne bakılırsa bütün şimşekler direkt bana gelecek.
Vallahi bana da öyle geliyor. Bence tam siper yatacaksın aşağıya. Peki şiddetli rüzgar ve fırtına deyince aklıma ne gelecek? Şimdi hatırlıyorsanız biz daha önceki dersimizde, derslerimizde basınç alanlarından bahsetmiştik. Şuraya çizebiliyorum. Görülüyor değil mi?
Hı hı hı.
Evet. Yüksek basınç alanlarındaki hava aşağı doğru çöküyordu. Şurası.
Alçak basınç alanlarındaki havada gökyüzüne doğru çıkıyordu. Hatırladın mı hocam bunu?
Hı hı.
Şurası alçak basınç alanı. Dolayısıyla yüksek basınç alanında yere çarpan hava alçak basınç alanına doğru gidiyordu. Ben bu harekete ne diyordum? <coughs> Rüzgar diyordum. Ve hatırlıyorsanız yine rüzgarın şiddetini verirken yüz bir soruda coğrafya mantığında Y G S'de şuradaki hava yere ne kadar hızlı vurursa, buradaki hava yukarı ne kadar kuvvetli çıkarsa aradaki hareket de o kadar şiddetli oluyordu hocam.
Hı hı.
Şiddetli rüzgar ve fırtına da bu basınç farkları korkunç. Korkunç basınç farkları var.
Hortum öyle mi oluşuyor?
Kesinlikle. Mesela meşhur e, fırtınalar vardır. Katrina, Rita, Wilma, El Nino. Buradaki Katrina, Rita ve Wilma es hocam söyleyeyim Gül.
Neden hep kadın isimlerini vermişler ya?
Eski Amerika başkanlarının kaynanalarının adı hepsi.
Vallahi.
Ciddi söylüyorum.
<laughs> Güzel düşünmüşler.
Katrina, Rita ve Wilma eski Amerikan başkanlarının kaynanalarının adı.
<laughs>
El Nino yanlış hatırlamıyorsam şımarık çocuk.
Allah senin cezanı vermeye Katrina. <laughs> Elini hı.
Tabii tabii şımarık çocuk ya da yaramaz çocuk anlamına geliyor, ikisinden biri.
Hı hı.
Bakın hocam burada müthiş bir hava hareketi meydana gelecek. Burada ısınan hava gökyüzüne doğru çıkmaya çalışıyor. Bulut katmanına çarptıktan sonra tekrar yere dönüyor. Tekrar yukarı çıkmaya çalışıyor. Tekrar yere dönüyor. Tekrar yukarı çıkmaya çalışıyor. Tekrar yere dönüyor. Yani şu hareket meydana geliyor hocam burada. Hortum dediğimiz olay bu şekilde başlıyor. Şurada bir hava bulutu. Elim şöyle yapayım. Şurada bir hava bulutu. Yukarı doğru çıkan hava yere çarpıyor. Tekrar yere çarpıyor. Tekrar yere çarpıyor. Tekrar yere çarpıyor. Bunun şiddetli rüzgarın ve fırtınaların görüldüğü yer genelde tropikal bölge. Ve genelde bunların görüldüğü yer okyanus ve kıta alanları. Mesela şimdi öğrencinin aklına şöyle bir şey gelir. Türkiye'de neden böyle bir kuvvetli rüzgar, neden bu kadar şiddetli bir fırtına meydana gelmiyor? Ya okyanus ve kıtayla şu aynı şey mi? Arada müthiş bir ebat farkı var hocam.
O yüzden bizde oluşan hortumlar küçücük oluyor gidiyor. Çabuk bitiyor.
Tabii var ama Türkiye'de de son birkaç senedir var.
Ha, var. Hı hı.
Yanlış hatırlamıyorsam yine gazete bilgisi çünkü e, Elazığ'da mı bir yerde bir, bir insanın falan ölümüne neden oldu.
İstanbul'da birkaç sene önce olmuştu. Hatırlıyorsundur.
Antalya'da oluyor, İstanbul'da oluyor.
Ee, ama küçük çapta oluyor yani.
Küçük Elazığ'dakinde adam çöp konteynerine kaçtı.
Çok kuvvetli değil.
Konteynerla beraber yere savurdu. Bu twister olarak adlandırılıyor ve bu F birden F altıya kadar sıralandırılıyor.
Hı.
İşte Amerika'da çok etkili.
Japonya çevresinde çok etkili. Malezya, Endonezya'da çok etkili. Bak hep tropikal bölgede etkili.
Hı hı.
Buralarda mesela hocam F beş, F altı o elli iki tonluk vidanjörler, o kamyonlar havada sinek gibi uçuyor.
Hı hı.
Ya evleri söküyor ama ahşap evler.
Hı hı.
Evleri söküyor. İnsanlar da Amerika'nın birçok yerinde, çöl bölgelerinde sığınaklar var.
Sığınak.
İnsanlar sığınaklara iniyor. Öyleyse canım öğrencim, şunu bileceksin. Okyanus ve kıta sınırlarında şiddetli rüzgar ve fırtınalar yaygın.
Hı hı.
Türkiye'de olmamasının nedeni Türkiye'de okyanus ve kıta yok. Okyanusların, kıtaların alanları çok geniş olduğu için ısınma çok şiddetli, soğuma çok şiddetli, basınç farkı çok şiddetli. Türkiye'de Allah'tan böyle bir durum yok. Rüzgar hızlı esiyor mu? Esiyor. Ama asla böyle literatüre geçecek kadar büyük bir fırtınamız Allah'a şükür yok. Diyelim ve bitirelim.